Kanalıma hoş geldiniz. Hepinize öncelikle mutlu pazarlar diliyorum. Bugün sizlerle birlikte PES iki bin on dokuz Mobile'da top açılım videosu yapacağız. Ee, çok fazla bir şey beklemeyin açıkçası. Çünkü gümüş topları açacağım, bir tane de altın top. Eğer vaktim yeterse de arkadaşlar, zamanım olursa da bir tane de yeni gelen etkinlikten bir top açacağım. Sizden güzel bir like bekliyorum arkadaşlar. Artı üç yüz like, dört yüz like, artık ne kadar atabiliyorsanız. otuz dokuz bin abone yolunda ilerliyoruz. Son, en son altmış kişi kalmıştı arkadaşlar. Destekleriniz sayesinde belki otuz dokuz bin abone olabiliriz. Ve çok fazla vakit kaybetmeden hemen belirtelim. Gold Ball'dan bir tane, e, Silver Ball'dan yedi tane ve Box Draw'dan bir tane top açarak tam on tane top açılımı gelecek. sekiz dokuz, bu arada yedi sekiz dokuz tane oluyor. Çok fazla zaman kaybetmeyelim. Herhangi bir totemim falan yok arkadaşlar. Tamamen şans eseri basıyorum. Sizler de, e, gümüş toplardan, özellikle gümüş toplardan çıkardığınız en iyi oyuncuyu yorumlar kısmına bırakın. Bakalım sizler gümüş toplardan en iyi kimi çıkarmışsınız. Şimdi bekliyoruz. Uygun bir zamanda basacağım. Bastım. Siyahta basmadım ama. Evet. Bir tane gümüş. Dost pozisyonundan Kuyate geldi. Evet. Bu şekilde devam edelim. İkinci Silver Ball'umuzu açalım. Anlaşalım. Bakalım Silver Ball'dan gelen oyuncu neymiş? Ee, biraz iyi bir oyuncu gelirse, bir siyah top gelse de efsane olurdu. Hem videomuzun güzelleşmesi, güzelleşmesi açısından fena durmaz arkadaşlar. Evet, vakit kaybetmeden. Evet, gene bastım. Gene siyahta basmayı denedim ama hani bir totem oluşturuyorum kendimce. Yoksa siyah geleceğinden dolayı değil. S L A pozisyonunda Cheryshev geldi. Denis Cheryshev. Cheryshev hangi takımda oynuyordu ya? En son İspanya Ligi'ne mi gitti? Öyle hatırlıyorum. Evet. Üçüncü top açı-, top, topumuza bakıyoruz. Bakalım üçüncü toptan ne gelecek bize? Evet, vakit kaybetmeyelim. üç, iki, bir ve bastım. Siyah topta bastım. Siyah çıkacağını pek, pek zannetmiyorum. Evet, gördüğünüz üzere siyah topta basmanıza rağmen pek bir şey çıkmıyor. <laughs> Oho, Serkan Kırıntılı geldi. Tuhaf. Bir Türk kalecinin gelmesi açıkçası beni mutlu etti. Güzel. Hadi bakalım. Şöyle hızlı bir giriş yapacağım. Bastım. Bakalım ne gelecek. Bakalım ne gelecek. Evet. Oo, siyaha da yaklaşmışız. Dost pozisyonundan Paredes geldi. Zenit Petersburg'da oynayan bir futbolcu geldi. üç tane daha topumuz var. Hadi bakalım. Umarım şansımız yaver gider. Şansımızın yaver gitmesi için biraz şansımızın da olması lazım açıkçası. Benim hiç şansım yok. Hiçbir konuda yok. üç, iki, bir ve bastım. Gümüş de bastım. Gümüş de bastım. Gümüş geldi. <laughs> Yani gördüğünüz üzere gene gümüş toptan evet, Perez Garcia Tigre'li oyuncu geldi.
Silver Ball'u denemeye devam edelim. Bu sefer biraz bekleyeceğim. Ee, arkadaşlar ne yaparsanız yapın. Bunun herhangi bir taktiği yok. on bir saniye taktiği diyenler var. altı saniye taktiği diyenler var. İşte üçüncü siyah toptan sonra bas diyenler var. Tamamen şans eseri arkadaşlar. Konami'nin e, size insaflı ne kadar davranacağına bağlı. Bana çok insaflı değil. Evet, buradan basıyorum. iki tane siyah geldi. üç tane siyah geldi. Siyah topları kaçırdık. Gelen top gümüş oldu. Sol bek pozisyonuna Hermoso diye bir futbolcu geldi. Evet. Top açılımları devam ediyor. Bakalım şimdi gelecek olan futbolcuyu da merak ediyorum. Hadi bakalım. Bu sefer basacağım ya. Ne gelirse artık. Evet, bir altın top daha bulduk. İki altın bulduk. Bu sefer gelen biraz daha iyi. Arnautovic. West Ham'lı Arnautovic geldi. Avusturya milli takımında da oynayan Arnautovic'i aldık. Şimdi Gold Ball'a bakalım. Gold Ball'da gördüğünüz üzere tam tamına bayağı oyuncu var. Kimler yok ki? Anlaş diyelim. Buradan bakalım kim gelecek. Hepsi gördüğünüz üzere altın. Altın derken evet altın <laughs> oluyor. Gümüş topla karıştırdım. Altın toplardan siyah çıkma olasılığı çok çok düşük. Genelde çıkmıyor. Bazen buga giriyor. Çok nadir oluyor o da arkadaşlar. Tamamen şansınıza yönelik olan bir şey. Evet, altın toplar dönüyor. Gözlerimiz ağrıdı artık altın topları görmekten. Evet. Ya abicim siyahın yanından geçti be. Kaleci Antonio Lopez. Okey. Şimdi box draw'a girelim. Box draw'da olası oyunculara bakalım. National Stars'ta bir tane top açacağız. Kalede De Gea var. Gördüğünüz üzere Modric'li, Hazard'lı, De Bruyne. Ee, baya baya İspanyol, Belçikalı oyunculardan ağırlıklı. Evet. Buradan ne parası ödeyelim ki? Ben G P vereceğim ya. yirmi beş bin G P ödeyeceğim şuradan bakalım. Yolumuzu bulabilecek miyiz? Abi şakasın sen. Hadi bakalım. Gümüş top keşke olmayaydı ya. Siyah top gelme olsa çok çok düşük. Bakın iki tane siyah top yan yanaydı. Üçüncüsü de geçti. Dört de geçti. Beş geçti. Altı geçti. Verecek herhalde. Yedincisine basacağım ya. Böyle. Oo, kaçtı ama. Arkadaşlar. Şaka gibi. Oo, buga girdi. Buga girdi. Ya vere vere Dries Mertens'i verdi. Sen şakasın. Vere vere Dries Mertens'i mi verdin ya? Harbiden şaka ama siyah topu bulduk. Videomuzun özelinde en azından siyah topu bulmak gerçekten harika oldu. Şimdi ana sayfaya gidelim. Ana sayfada kulüp evine bakalım. Başarılarda ne yapmışız? Evet, beş top açtığımız için günlük. Onunla ilgili bize bir ödül verdi. Teşekkür ederim ben de diyelim. Evet, güzel. Çünkü G P'de aldık. Arkadaşlar tuhaf bir şekilde evet buga girdi ama verdiği oyuncu çok iyi oyuncu değildi. Burada arkadaşlık isteklerinizi de yanıtlayayım. Ondan sonra da arkadaşlar videoyu sonlandırayım. I D kısmında arkadaşlar I D'nizi, benim I D'mi isteyenler yorumlara bıraksın. Oradan Birbirimizi ekleyip zamanı geldiğimiz zaman oynayabiliriz. Bakü'den Azerbaycan'a selam olsun bu arada. Galatasaraylıymış kardeşimiz. Bu kardeşimiz de Beşiktaşlıymış. Evet isteği de kabul ettik. Ağrılıymış. Ağrı'ya da selam olsun dedikten sonra arkadaşlar videoyu sonlandırıyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere.